Survivor'da olaylar bitmiyor ama bitecek gibi olsa da izleyicinin gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Gizem'in parkurda sakatlanması sonucu ambulansla hastaneye kaldırıldığının gösterildiği fragmanda bu kez yanan Hakan oldu. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Her açıdan heyecanı ve temposu yüksek Survivor'da olayların bir türlü durulmadığını artık hepimiz biliyoruz. Kavgası, hırsızlığı, sevinci, üzüntüsü, cezaları derken artık bambaşka bir boyuta ulaşan Survivor'da bu kez hiç beklemediğimiz bir şeyle karşılaştık. Yeni bölüm fragmanında yine olaylı bir bölümle karşı karşıya kaldığımızı görüyoruz. Aleyna'nın sinir krizi, Gizem'in sakatlığı derken belli ki temposu yüksek bir bölüm daha bekliyor bizi. Ancak biz fragmandaki diğer ayrıntılara odaklanırken bir X kullanıcısı Gizem'in ambulansla hastaneye götürüldüğü sırada Hakan'ın idrarını yaparken görüldüğünü söyledi. Ağaçların arasındaki Hakan'ı görebildiniz mi? Sizden korkulur doğrusu. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.